Kozmik başlangıç, kozmik başlangıç olarak da bilinen Büyük Patlama, Big Bang teorisi, evrenin nasıl oluştuğuna dair modern bilimde kabul gören ana açıklamadır. İşte bu teoriye dair detaylı bir anlatım. Birinci kavramsal temel. Büyük patlama, evrenin yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce tek bir noktadan, sonsuz yoğunluk ve sıcaklıkta bir durumdan başladığı fikrini ifade eder. Bu nokta singularite olarak adlandırılır. İkinci, patlama ve genişleme. Bu singulariteden evren hızla genişlemeye başladı. İlk anlarda evren inanılmaz derecede sıcak ve yoğundu. Zaman ve mekanın kendisi bu patlamayla ortaya çıktı. Üçüncü, ilk parçacıklar. Patlamadan sonraki ilk anlarda sadece enerji vardı. Ancak evren soğudukça temel parçacıklar, kuarklar, leptonlar gibi belirmeye başladı. Bu parçacıklar daha sonra atom altı parçacıklara ve nihayetinde atomlara dönüştü. Beş. Nükleosentez. İlk birkaç dakika içinde evren yeterince soğuduğunda hidrojen ve helyum gibi hafif elementler oluştu. Bu süreç büyük patlama nükleosentezi olarak bilinir. Beşinci ışık ve madde ayrılığı. Yaklaşık üç yüz seksen bin yıl sonra evren yeterince soğuduğunda protonlar ve elektronlar birleşerek nötr hidrojen atomları oluşturdu. Bu rekombinasyon olarak adlandırılır ve evrenin ilk kez saydam hale geldiği anı işaret eder. Bu noktada kozmik mikrodalga arka plan ışınımı C M B serbest bırakıldı ki bu ışınım bugün hala gözlemlenebilir. Altıncı, yıldızlar ve galaksiler. Zamanla madde kütle çekimi altında toplandı ve ilk yıldızlar, galaksiler ve galaksi kümeleri oluştu. Bu yapılar evrenin büyük ölçekteki yapısını belirler. Yedinci, genişleme ve hızlanma. Evren genişlemeye devam etti. Ancak yirminci yüzyılın sonlarında evrenin genişlemesinin hızlandığının keşfi, karanlık enerji kavramını ortaya attı. Bu, evrenin genişlemesini hızlandıran ve maddenin kütle çekimine karşı koyan gizemli bir güçtür. Sekizinci, günümüz evreni. Bugün evren hala genişlemekte ve soğumaktadır. Yıldızlar doğar ve ölür. Galaksiler birbirleriyle etkileşir ve evrenin geleceği hakkında teoriler hala tartışılmaktadır. Büyük patlama teorisi, gözlemlenebilir, evrenin kökenini açıklayan en güçlü teoridir ve kozmik mikrodalga arka plan ışınımı gibi doğrudan kanıtlarla desteklenir. Ancak bu teorinin evrenin neden var olduğu veya singularity'den önce neler olduğu gibi sorulara yanıt vermediği de unutulmamalıdır. Bu sorular, bilim insanlarının hala üzerinde çalıştığı ve filozofların da tartıştığı konulardır. Dünya, evren ve insan ile ilgili daha fazla bilgi edinmek için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazınız. Videoyu izlediğiniz ve beğendiğiniz için teşekkür ederim.